Sadece bileği kuvvetli hanımların yapabildiği hasıda tatlısı hazırlayacağız. Şüphesiz Sultan Hanım da öyledir.
E, öyleyim.
<laughs> Öyle midir gerçekten?
Çok da kuvvetli değilim. O yüzden güncelleme kısmı var. Onu da sizin yardımınıza yapacağız.
Yardım ederim.
Tabii. Yoksa bırak.
Ben bunun için varım burada. Nasılsınız Sultan Hanım, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hazırlamaya başlayacağız ama izleyicilerimize malzemelerimizi söyleyelim. Tabii ki üzüm pekmezi var.
Nişastamız var üç su bardağı.
Evet. Hı hı.
Her şey çok basit. Bir su bardağı pekmez, bir su bardağı su. iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Yarım bardak da sıvı yağımız.
Ölçüler bunlardır.
Bunlar ha.
Başlayalım hazırlamaya.
Tabii ki.
Ocağımızı yakalım.
Ocaktan önce ilk etapta bizim e, nişastamızı, suyumuzu, pekmezimizi bir karıştırmamız gerekiyor.
Tamam.
Daha sonra ocak.
Siz onu hazırlarken ben ocağı yakmaya çalışayım.
Tabii ki.
Ocağımızı yaktık. Nişastamızı diğer malzemelerimizle, pekmezimizle, suyumuzla beraber incelttik.
Harmanlıyoruz, inceltiyoruz.
Puding kıvamına geldi. Şimdi doğruca burası mı? Daha önce bir işlem var mı?
Başka işlemimiz yok. Önce tereyağımızı koyuyoruz.
Eritelim tereyağımızı.
Tereyağımız eriyecek. Ben dediğim gibi.
Karamel gibi biraz yapışır gibi oldu. Sonra hemen çözülüyor tencereden.
İşte bu kısım zor.
Bayağı kol kuvveti istiyor.
Evet, burada kuvvet olarak, yardımcı destek olarak size veriyoruz.
Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Dövüyoruz.
Evet.
Dövüyoruz. Karıştırıyoruz. Biz devam ediyoruz. Sultan Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Ellerimize sağlık. Aslında da böyle. Az sonra hazırladığımız yemeklerle, tatlılarla bir aradayız. Ayrılmayın.